Derviş kardeşlerin arasında herhangi bir sıkıntı yaşandığında ona "Bundan sonra sen benim derviş kardeşim değilsin" demek ne kadar doğrudur? Hâlâ dersini çeken birine "Kardeşim değilsin" denilebilir mi? O değilsin diyen kimse dergahtan çıkmıştır, o yüzden demiştir. Anladınız mı? Sen bizim derviş kardeşimiz değilsin sözü ancak üstada aittir. Üstadın haricinde veyahut da üstad müsaade ettiyse birisine, sen istediğinin dersini alırsın, istediğinin dersini verirsin ders dediyse o kimsenin de hakkı olur. Öbür türlü üstadın hakkıdır. Ya da onu diyen kimse sen benim derviş kardeşim değilsin dediyse, derviş olan bir kimse derviş kardeşim değilsin demek, ben dergahı bıraktım demek. Türkçesi bu. Allah yolunu açık etsin. Bırakabilir herkes. Hakkınızı helal edin.